Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Lübnan-İsrail cephesindeki durumu konuşmak istiyorum. Hizbullah'ın kuzeyden açtığı cephe karşısında İsrail ordusu biraz şaşkın. Hizbullah İsrail'i taş devrine gönderdi desek çok da yersiz sayılmayız. Görmeyen kalmamıştır sanırım. İsrailli askerler sınırdaki güvenlik duvarının hemen dibinde ortaçağ usulü mancınıkla Lübnan tarafına ateş topu fırlatıyor. Amaç yangın çıkarmak. Karşılıklı atışlar yüzünden zaten sınırın iki tarafında ormanlar yanıyor. Bir süreden beri bunu hepimiz izliyoruz. İsrail ordusu dünyanın en modern ve sofistike silahlarına sahip olmakla övünüyor. Fakat 7 Ekim'den bu yana yaşananlar İsrail'in savunma kapasitesine dair ezberleri epeyce bozdu ve dünya alem sofistike orduyu mancınık kullanırken de gördü. Kimsenin beklemediği, öngöremediği bir şey bu da oldu. Roket ve SİHA saldırıları Safet, Akka, Nahariye, Tiberya, Golan ve Golan tepelerine kadar genişledi. Hizbullah, Meron ve Amiyat gibi askeri üsleri onlarca kez vurdu. 13 Haziran'da önde gelen komutanlarından Talip Sami Abdullah'ın öldürülmesiyle Hizbullah ağır bir darbe aldı. Buna misilleme olarak da İsrail'i roket yağmuruna tuttu. Bu salvo 8 Ekim'den bu yana en şiddetli saldırı sayılabilir. Haaretz yazarı Zivi Barel, Talip Abdullah'ın öldürülmesinden sonra görülen tırmanışın ardından İsrailli uzmanlar arasında farklı önerilerin tartışıldığını yazdı. Bazıları Lübnan'a karşı 3 hafta sürecek hızlı ve şiddetli bir saldırı öneriyor. Bazıları ise Lübnan sınırlarının içinde tampon bölge oluşturulması gerekliliğini vurguluyor, savunuyor. Yani uzun dönemli bir planı bu şekilde tartışıyorlar. Barel diyor ki Celile sakinlerinin evlerine dönebilmeleri için Lübnan'ın altyapısını ilk ve son kez yok edecek kesin bir darbeye ihtiyacımız olduğu düşüncesi giderek tek ve kaçınılmaz strateji olarak ortaya çıkıyor. Yani İsrail'deki tartışmanın aldığı boyutu ya da gidişatı bu şekilde Barel aktarıyor. Fakat Gazze şeridinde Filistinleri aç bırakma ve topyekün imha doktrininin fikir babası Tümgeneral Giora Eiland Hizbullah'ın ağır bir darbe alsa bile kısa sürede toparlanacağını öngörüyor. Eiland bununla birlikte Lübnan'ın altyapısının Gazze'ye dönüştürülmesi, böyle bir görüntünün ortaya çıkarılması halinde Lübnanlı bir vatansever olarak Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah'ın ateşi kesmek zorunda kalacağı öngörüsünde bulunuyor. Biraz kuzeydeki tabloya dair hatırlatma yapmamız gerekiyor bu tartışmaları anlamak için. Hizbullah karşılıklı angajman kuralları içerisinde kalmaya çalıştı bu tırmanış süreci boyunca ve İsrail'in saldırıların menzilini artırmasına paralel olarak Hizbullah da artırdı. Karşılıklı bir menzil artırma ve dozunu artırma stratejisi şekillendi. Bir taraftan Hizbullah saldırı olmaksızın sadece İHA uçurarak demir kubbenin açıklarını tespit etti. Ve işte İsrail'in radarlarını, telsiz kulelerini, kamera sistemlerini tek tek hedef aldı. Bu şekilde İsrail'i önemli ölçüde köreltti. Kuzey cephesinden bahsediyoruz. Bunun sonuçları oldu. Yani bu stratejinin. İsrail SİHA ve roketlere artık kolay kolay yanıt veremiyor ya da hepsine yanıt veremiyor. Hizbullah İsrail hedeflerine sızma yapabiliyor ve en önemlisi eğer teşekküllü bir savaş patlak verirse kara savaşını İsrail'e taşımak için de sahayı yumuşatıyor. İsrail Kuzey cephesinin boyutları konusunda epeyce zaman 3 maymunu oynadı. Yani kuzeyden evlerini terk edenler Netanyahu'yu ülkenin kuzeyini gözden çıkarmakla suçlarken bunların sesleri çok duyulmadı. Çok tartışmak istemediler bunları. Fakat şimdi durum biraz değişti. İsrail yetkililer artık Lübnan'ı taş devrine döndürme tehditleri savururken İsrail medyası da İsrail Hizbullah'ın SİHA'larıyla neden baş edemiyor sorusunu tartışıyor. İsrailli silah şirketleri Hizbullah'ın işte İHA'larına, SİHA'larına karşı koyabilmek için mevcut sistemleri geliştirmeye çalışıyor ve bu tartışmaya onlar da ortak oldular. Maariv gazetesine konuşan savunma sanayinin temsilcileri İsrail'in açığa çıkan boşlukları doldurmak ve tehditleri bertaraf etmek için gerekli araştırmaları yapacağını, önlemleri alacağını güvenle vurguluyorlar, söylüyorlar. Ama durumun ne kadar zor olduğunu hepsi teslim ediyor.
Şarkul Evsat gazetesi SİHA'lara karşı konulamaması nedeniyle hava savunması dahil tüm İsrail güvenlik kurumları arasında kaos yaşandığını belirtiyor, not ediyor. Gazete İsrailli Tuğgeneral Zvika Haimovich'in sözlerine de yer veriyor. Haimovic diyor ki, gerçek şu ki böyle bir İHA savaşı ile yüzleşmeye hazır değildik. Hazırlıksız yakalandık. Hizbullah bizi şaşırttı. Haimovic, İsrail'in SİHA tehdidini bertaraf edememesi halinde Hizbullah'a karşı herhangi bir caydırıcılık yaratamayacağını da özellikle vurguluyor. Hizbullah silahlarını aşama aşama kullanarak cephaneliğin boyutları hakkındaki gizem perdesini korudu. Elindeki silahlara dair belirsizlik ya da bilinmezlik hem tam teşekkül savaş çıkarsa ne olacağına dair öngörüleri zayıflatıyor, hem de İsrail tarafında korkuyu büyütüyor. İsrail ordusunun yaklaşık 120 kilometrelik bir alana yayılan kuzey cephesindeki duruma dair hazırladığı bir de raporu var. Bu raporda Hizbullah'ın İHA'larına karşı çözüm yok itirafı dikkat çekiyor. Rapora göre hava savunma sistemleri füze ve roketleri engelliyor. Yani konvansiyonel silahlardan bahsediyoruz. Bunları engelliyor ama İHA ya da SİHA'lar engel tanımıyor. Bunları engellemek mümkün olmuyor. İşte bunların boyutları küçük olması vesaire, menzillerinin kısa olması, alçak irtifa uçuşları yapıyor olmaları ve arazi koşulları işte bunlara karşı koymayı imkansız hale getiriyor. Ordunun yaptığı tespit ya da raporda ilettiği bilgiler bu yönde. Hizbullah savaş stratejisini ve silahlarını topografyaya uygun geliştiriyor. Ayrıca İsrail'in karşı saldırılarına göre de taktiklerini işte geliştiriyor, uyum sağlıyor. Mesela çok fazla kayıplar verince sahadaki grupların işte dağıttığı 2-3 kişilik ekiplere, timlere dönüştürdü. Vadileri ve tepeleri çok iyi kullanıyor. Tespit edilmesi zor güzergahlar belirliyor ve SİHA'ları bu güzergahlardan uçurarak İsrail'in radarlarından kaçmayı başarıyor. JerusalemPost gazetesine göre Hizbullah defalarca İsrail'in savunma katmanlarına sızmaya çalıştı. İranların işte Rusya'ya transfer ettiği teknolojinin aynısını kullanıyor. Hizbullah çeşitli tipteki İHA'lar ve yapay zekaya dayalı insansız hava araçlarıyla savunma duvarlarını gizlice geçmeyi başarıyor. İsrail Silahlı Kuvvetleri ve özel olarak da hava kuvvetleri şaşkına dönmüş durumda diyor JerusalemPost gazetesi. Maariv gazetesi de bu konuya dair Hizbullah kuzeyde çorak toprak istiyordu ve istediğini aldı diyor. Hizbullah üyeleri sınır hattının birkaç yüz metre ötesinde faaliyet gösteriyor. İşte yani Litani'nin kuzeyinde olması gerekiyor İsrail'e göre. BM Güvenlik Konseyi'nin de bu konuda bir kararı var. Bu minvalde İsrail ona dayanarak da Hizbullah kuzeyde, Litani'nin kuzeyinde olmalı diyor. Halbuki şimdi işte sınırın neredeyse sıfır noktasında faaliyet gösteriyor diyor Maariv gazetesi. İsrailler savaş çıkarsa bu neye benzer sorusuna da yanıt arıyor. Maariv gazetesine konuşan Alma Enstitüsü'nden Tal Beri şu öngörüde bulunuyor. Yani onun kafasında öngördüğü senaryo şu. İsrail cephesi 2006 savaşı dahil daha önce hiç görülmemiş bir ateş gücüyle karşılaşacak. Hizbullah isabetli ateş kabiliyetiyle İsrail topraklarının tamamını hedef alabilir teorik olarak. Esas olarak büyük miktarlarda ateş altında kalacak olan bölge Hayfa'ya kadar olan tüm kuzey bölgesidir. Dolayısıyla savaşın ilk iki haftasında buralarda normal bir yaşam imkansız hale gelecektir. Ayrıca daha güneydeki Hadera, Netanya ve Gush Dan hattı da hedefte olacaktır. Hizbullah için özellikle Gush Dan'a ateş açmak, buraya ulaşmak büyük bir zaferdir. 300 kilometre menzilli Fetih 110 dahil farklı füzeler kullanacaktır. 500 kilogram patlayıcı taşıyabilen Fetih 110 füzelerinin bazıları çok isabetli. Ayrıca Hizbullah Celile'de bir işgal gerçekleştirmeye kalkışabilir. Yüzlerce militan kullanarak hedeflenen bir bölgeye sızmaya çalışacaktır. Rıdvan birlikleri, Hizbullah'ın Rıdvan birlikleri bunu yapabilecek kapasiteye sahip diyor. Bu öngörü Tel Beri'ye ait. Hizbullah'ın silah stoku ile ilgili de tahminler var. Alma Enstitüsü'nün bir çalışması var bu konuda. Tahmini rakamlar veriyor tabii ki. Verdiği bilgiler şöyle: Hizbullah'ın elinde 150 bin havan topu, menzili 80 kilometreye varan 65 bin roket, 80 ila 200 kilometre menzilli 5000 füze, 200 kilometre ve daha üzeri menzilli 5000 füze, 2500 İHA ve yüzlerce uçak savar ya da seyir füzeleri. Bunlar Hizbullah'ın tahmini cephe stoku. İsrail Direniş Cephesi'nin kilit isimlerini ortadan kaldırarak Hizbullah üzerinde caydırıcılık yaratmaya çalıştı ve Litani'nin kuzeyine gitmez ise Lübnan'ı işgal etmekle tehdit etti ama bundan sonuç alamadı. Hizbullah bu cepheyi kapatmayı Gazze'de savaşın sonlandırılması şartına bağlamış durumda. Bunun dışında herhangi bir şeyi müzakere etmiyor. Litani meselesini de ancak ondan sonra konuşabileceğini vurguluyor Amerikalılar ve diğer mesaj getiren yabancı temsilcilere. Ateşkese yanaşmayan İsrail işte Gazze'de bir yıpratma savaşı içinde kalacağını gösterdi. Eğer durum değişmezse şu anda ateşkes şeyleri tamamen donmuş durumda ya da ilerlemiyor, tıkanmış durumda. Fakat bu durum kuzeyde de karşılıklı bir yıpratma sarmalı anlamına geliyor. Yani Gazze'de Gazze'lileri tamamen bitirme yönünde bir İsrail ısrarı var. Fakat bir tarafta Kuzey cephesi de Gazze'ye bağlı. İsrail'in askeri doktrini normal koşullarda bütün cephelerde savaşmaya hazır olmayı emrediyor. Fakat Gazze cephesini kapatmadan Lübnan'a yönelme senaryosunu çok riskli buluyorlar. Daha doğrusu bunu bu şekilde değerlendiren İsrailli uzmanlar ya da yetkililer var. Hatta Gazze'yi kapatıp Lübnan'a, sadece Lübnan'a yönelmelerinin de çok tehlikeli sonuçları olacağı vurgulanıyor. Özellikle 2006 Lübnan'daki işte 33 gün süren savaştan sonra Hizbullah'ın kendi kapasitesini çok fazlasıyla geliştirmesi, işte tecrübesini vesaire ilerletmesi nedeniyle bu değerlendirmeler yapılıyor. Fakat burada yine dediğim gibi bir sarmal var. O karşımıza çıkıyor. Gazze'deki savaşın devam etmesi sadece Lübnan değil, Yemen ve Irak'taki direniş hattının da canlı kalacağı anlamına geliyor. Gazze'de ateşkes görüşmeleri işte çıkmaza girerken de Hizbullah daha ileri saldırılar, daha sarsıcı hamleler yapmaya başladı. İşte sarmal dediğimiz şey birazcık da bu.
Tabii İsrail de yanıt veriyor. Hizbullah da çok kayıp verdi. Ağır bedeller ödedi. Bunu da vurgulamakta fayda var. Ama İsrail açısından Hizbullah'ın yol açtığı sonuçlar öyle küçümsenecek şeyler değil. İsrail'in gururu Hermes 900 SİHA'larından birkaçını düşürmeyi başardılar. İsrail jetlerini geri çekilmeye zorlayan uçak savar atışları oldu. Lübnan'da bunların işte videolar var. İnsanlar bu durumu kutluyorlar vesaire. Bir demir kubbe bataryasını vurduklarına dair de bir video yayınladılar. İşte İsrail'li silah üreticisi Elbit Systems'ın hisseleri durduk yere düşmüyor. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı malum işte 31 Mayıs'ta ateşkes önermişti. Fakat Amerikan yönetimi Hamas kabul etmeli diye baskı kurmaya çalışıyor. İşin gerçeği, asıl sorun İsrail tarafında. Üstelik hani bunu, yani bu ateşkes planını İsrail'in planı diye sunmuşlardı. Ama İsrail savaşı kesin olarak sona erdirecek herhangi bir belgeye imza atmayı reddediyor, taahhüt altına girmeyi reddediyor. Sorun da buradan kaynaklanıyor. Fakat İsrail'in hesaba katmak zorunda olacağı bir sürü şey oluştu. Kuzey cephesini genişletme, hatta Lübnan'ı işgal etme konusunda olası kararı belirleyecek bir sürü faktör var ve bunlar artık yani herkesin dilinde ve konuşuluyor. Mesela cephane eksikliği. Yani Gazze'de o kadar çok cephane tükettiler ki 200 uçağın, mesela cephane taşıyan 200 uçağın işte İsrail'e indiği, ulaştığı söyleniyor. Buna rağmen sıkıntılar baş gösteriyor vesaire. Bunun giderilmesi lazım. İşte Sırbistan'dan vesaire işte sürekli silah alındığı söyleniyor ama Lübnan cephesi daha büyük bir cephe olacağı için bu eksiklik üzerinde durduklarını anlıyoruz. Gazze'de savaşın nasıl bitirileceğine dair bir plansızlık var. Kayıp ve yaralı askerler bilançosu giderek artıyor. Bütün bunlar orduda moral bozukluğuna yol açıyor. Ordunun yeni bir savaşa hazır olması lazım. İşte bu nasıl olacak? İkinci eksiklik olarak da buna dikkat çekiliyor. Ekonomik göstergeler kötüye gidiyor. Lübnan cephesi yani hazineyi tamamen batırabilir. İsrail'in müttefiklerinden sağlam güvenceler alması lazım, destek alması lazım vesaire. Uluslararası alandaki tecrit hali var. Ayrıca bu da giderek büyüyor. En azından dost bildikleri ülkeler nezdinde meşruiyet sorununu gidermeleri kaçınılmaz gözüküyor.
Lübnan'la savaş kuzey şehirlerinin tamamen boşalmasına neden olacaktır. Liman şehri Hayfa'nın devreden çıkması söz konusu. Bu da İsrail'e ilaveten ağır darbe vurabilir. Şimdi Lübnan'a savaş açıldığında kuşkusuz Suriye, Irak, Yemen gibi cepheler var. Oralardan gelen roket ve füzeler vesaire, bunlar daha da artacak muhtemelen. Bu eksenin bu eksenin, direniş ekseninin kontrol altına alınması gerekiyor. Bunun üzerinde duruyorlar. Fakat Amerikan-İngiliz koalisyonu da bunu başaramadı. Başarması da doğrusu beklenen bir şey değil. Özetle Amerika Birleşik Devletleri, İngiltere ve Almanya gibi ülkelerin mutlak desteği olmadan Lübnan cephesini açmak çılgınlık gibi duruyor. Burada müttefik ülkelerin kaygısı da öne çıkıyor. Yani bu noktada bir kere Biden yönetimi başından beri Lübnan cephesini önlemeye çalıştı. Özel temsilci Amos Hochstein kapsamlı bir savaşı engellemenin yollarını görüşmek üzere pazartesi İsrail'e gidecek. Tekrar CBS News işte bu konuya değindi. Bu kanala konuşan Amerikalı yetkililer Lübnan'a odaklandıklarını vurguluyorlar. Burada daha büyük bir savaşın patlak vermesini önlemek için Gazze'de ateşkesin fırsat olacağını belirtiyorlar. Yetkililerden birisi Kuzey Komutanlığı'ndaki İsrail birliklerinin savaşa hazırlandığını, eğitime girdiğini ama henüz saldırı başlatacak konumda olmadıklarını vurguluyor. Fransa'da işin içerisinde başından beri Macron, Cumhurbaşkanı Macron Perşembe günü G7 zirvesinde bir girişimde bulundu. İsrail, ABD ve Fransa'yı kapsayan üçlü bir komite kurulmasını önerdi. Hepimiz Lübnan sınırındaki duruma ilişkin endişelerimizi paylaştık dedi. Fakat İsrail'in kafası biraz karışık. Tepkiler birbiriyle çelişiyor. Savunma Bakanı Galant Fransa'nın İsrail'e karşı düşmanca politikalar benimsediğini öne sürdü ve İsrail Fransa'nın önerdiği üçlü çerçeveye taraf olmayacaktır diye çıkıştı. Macron'u bir anlamda payladı. İsrail Dışişleri de Galant'a çattı. Dışişleri Bakanlığı'nın açıklaması şöyle: İsrail ile Fransa arasında mevcut anlaşmazlıkların ötesinde Fransa'ya yönelik açıklamalar yanlış ve yersizdir.
İşte yani içeride de bakanlar, bakanlıklar arasında da böyle bir kavga söz konusu. Evet, sadede gelirsek İsrailliler askeri ve teknik üstünlüklerine meydan okuyan bir güce alışık değiller. Bunun şaşkınlığı ile tutarsız tepkiler verdiklerini görüyoruz. Yeni durumun üzerinde elbette çok çalışmaları gerekiyor. Askeri, teknik vesaire pek çok açıdan. Tablo öyle yani biz üstünüz, biz çok gelişmiş bir orduyuz vesaire demekle aşılacak bir tablo değil. İsraillerin de kabullendiği üzere artık Hizbullah topografya ile birleşen bir saldırı konsepti geliştirdi. Bu konsept İsrail'e açıkçası yenilgi vaat ediyor. O yüzden Hizbullah'ın elini kolunu bağlasın diye Amerikan yönetiminden ısrarla yardım bekliyorlar. Bugünlük sözlerim bu kadar. İzleyen, dinleyen, yorum yazan, paylaşan, abone olan ve katkı sunan herkese bir kez daha teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.